Senin anlamadığın arkadaş, hoş divane değilsin. Divane ırgatı da sayılmazsın, anlarsın. Tüm yaptığın bir kuyudan kazdığın toprakla başka bir çukuru doldurmak. Onu da başka bir kuyudan kazdığın toprakla. Maksadın nedir? Maksadın nefsini oyalamak. Onu bir meşguliyet içerisinde sımsıkı bağlamak. O yüzden de avare avare dolanır, ondan bundan yardım dilenirsin. Hiç duydun mu bilmem. Hazreti Ömer bir cemaate uğramış. Bunların hiçbir şeyle meşgul olmadığını görünce siz kimlersiniz, ne yaparsınız diye sormuş. Onlar da biz mütevekkilleriz demiş. Bunun üzerine Hazreti Ömer, siz mütevekkiller değilsiniz, bedavacılarsınız, yiyicilersiniz, lüpçülersiniz demiş. Gerçek mütevekkiller tohumu toprağa eker, ondan sonra tevekkül eder demiş. Yalnızca ibadet edenler kendi iyiliklerine, kendi ahiretlerini kurtaranlardır. Bunun yanı sıra ilim, sanat, zanaat yoluna girenlerse denize düşenlere ip atıp onları kurtaranlardır. Hangisi evladır sence? Senin ektiğin bir toprak mahlukat hayrına iş görmene yarayacak bir maharetin var mıdır?
Geldiğim yerde sedef ustasıydım.
İyi ya işte. Niye ziyan edersin marifetini? Şunu unutma. Allah kuluna bir marifet verdi mi onu geri almaz bilesin. Onu hüccet olarak kulunda bırakır. Bırakır ki yarın bir gün ahirette ona göre hesaba çeksin. Ama o marifetini kullanmayanınki de arttırmaz bilesin. Şimdi sen dersin ki kendimi bulmak için düştüm yollara. Bilmediğimi bildim, bulmadığımı buldum. Ama hala bir şey eksik. İşte o eksik olan şey tam yola çıktığın noktada başlayacak. Bulduğunu, yolunu dört gözle bekleyen nesline devşirmezsen, onu işe yarar bir eşyanın üzerine işlemezsen ne işe yarar o bulduğun? Tamlığın temeli iki ucun birleşmesidir. Bir, ikiyi, üçü içinde taşırsa doludur. Şunu unutma. Nefsine ait her şeyden el etek çekip işe yarar bir şeyle meşgul olanlardan olmalı. Yoksa nefsinle meşgul olup her şeyden el etek çekenlerden değil.